Var mı gelen? Var. Nice. Hey Cicimen. Hey Cicimen. Başka gelenimiz yok herhalde. Bir tane daha vardı, uzaktaydı o çocuk ya. Okey. Gayet süper. Lan yürü git, sıkar yapıştı elime. Really? Oğlum SLR bu o kaç tane seviye 3 buldum ya, bu ne? Bu ne? SLR akar da işte bunun yanına bir AK MK bir şeyler tutturmamız lazım. Lan ne istersen veriyor, bu ne? Abi ama yani bir ara ucu da olsa hiç fena olmaz yani. Ha? Ha? Neydi? Orada bir durduralım ya, aynen. Her şey bulmuş olamaz orada. Scope'u yoktur. Pentana yapma lan bize.
Hani oradan loot bulamayacağı bariz bu arada. Aşağı sorgulu. Oo. <laughs> Bulmuş yani. Scope var ya bir de. Oğlum biraz öyle gitmeyeceğim ya. Bunun üstü açık. Şu aşağıdaki arabanın üstü onunki de mi açık? Neyse hem burayı lootlarız hem de o arabayı alırız. Abi süper oldu bu var ya, ananı avradını. Mermilerden kurtulalım. Süper. PGI EU lobisine yaramadı. Niye yaramadı biliyor musun? Çünkü Asyalılar çok sabırlı oynuyor. Avrupalılar o kadar sabırlı değil. Ya biz o kadar sabırlı oynamıyoruz bu oyunu. O yüzden kaybediyoruz. Amerikalılar da bir garip yani. Nasıl Asyalıları vuruyor anlamıyorum. Amerikalılar da bilmiyorum ya, Amerikalıların taktiği bir garip yani. Amerikalılar da yüksek ihtimalle saçma sapan şeyler yaptığı için vuruyorlar. O kadar böyle şey olduğunu sanmıyorum yani. Eğim gücü, şey gücü iyi olduğundan değil. Böyle garip garip hareketler yapıp bir şekilde denk getiriyorlar. Ananı avradını. Ben Amerika'ya gittiğimde 32 vs 32'de hepsini tokatlıyordum. Oğlum bu nedir bu loot? Aa. Red dot'umuz bir tane. Oğlum Amerika'da ne tokat manyağı yapıyorduk ya milleti. Ah ah. Güzel zamanlardı. Bir tane kick taşıyacağım biliyor musun? Onu red dot yapacağım birazdan.
Ülkemize döviz sokardın. Merak etme kardeşim, ülkemize döviz soktum ben ya. H1Z1 zamanında ülkemize sokmadığım döviz kalmadı. Dolar şu anda 7,5 9,5 değilse benim sayemde. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Bu ne ya? Bu nasıl bir oyun stili ya? Bu smoke'lar falan boş boş şeyler atmıyorum lan buraya. İyiyim AK. Yemin ediyorum bu AK bozuk ya. Gel buraya gel. Oyundan. En başında olması gereken buydu yani. Niye bu kadar uzadıysa. Ha bak. Ne değmez. Çok garip ya, hani bazen o kadar saçma sapan sekiyor ki mermiler. Sen hayret içerisinde izliyor sadece. Bir tane 2x var kankam, red dot yok, ne yapayım? Ay Allah'ım. Allah. Allah. Lan avradını. Allah. Bir daha basmaya çalışalım. Allah. Böyle durumlarda M4'ün AK'den çok daha iyi olduğunu düşünüyorum ya. Bilmiyorum. Şu andaki oyun algım şu şekilde. Beryl büyüktür, M4 büyüktür AK. Ya oğlum bu ne oluyor arabaya ya? Bu arada böyle değil. Üçüncü ay kutlu olsun. Selamünaleyküm Reis. Aleyküm selam kral. Hoş geldin. Merhabalar.
Süper oldu o ağaca çarpmam orada. Oğlum araba ne hale getirdi ya hemen. Basalım bir. Acı çektik resmen. Mesalar da hiç çekmiyor. Oo beyefendi. Player'lar mı player'lar? Oradan buraya mı geliyor? Neyse bana gelmesin. Ben o airdrop'u almak istiyorum ya. Bence hiç fena atmadı yani. Arabayı kaybettik zaten, o yüzden arabayla bir işimiz yok. Burada mı? Evde değil değil mi? Evin arkasındaki dağlıkta attı sanırım. Kendisi evde tabi. Bro, thank you for the airdrop bro. Airdrop, thank you.
Nerede lan drop'umuz? Ananı avradını. Oğlum bu direkt kafama düşüyor lan. Düş babam düş. Bu güzel bir oyun oluyor bu arada. Hani yine fark ettirmeden çok güzel bir oyuna imza atıyormuşum. Şimdi ölürüm herhalde. <laughs> Oğlum evin surları içine düşecekmiş bir de. Aa ben boş boşuna dışarı çıkmışım. Gel abi buraya. 10 saniye peki oradan bir rüzgar esip bunu çatıya düşmesi yok mu? Onu oğlum var ya nokta atışı be. Ver o avgı da ver. Ver ver ver. Bunu da ver anasını. Ver. 15x kalsın ama. 15x istemez. Mermi at, mermi al. Daha güzel. 4x var mıydı orada? 4x sprey oldu. Güzel. Keşke 7.62 alsaydım biraz da. Bu taktik eğer oturursa belki 5.56 7.62 kullanabilirim. Ama çok sanmıyorum ya. Bunun mermisi çabuk bitiyor. Kilise tarafında çok fazla adam öldürebiliriz şimdi. Oğlum orada kaç kişi buldun sen? Of ya. Derdemez şey oluyor ya peki. Gidiyorum ya. Ah be atamadım ya ben şeye tekerine. Hadi oğlum, hadi oğlum. Evet. Bir tane daha, bir tane daha. Atamadım tekere. Onu yavaşlatır. 15x abi, 15x güzel bir scope değil. Eksi. Berkay sen dün de abone oldun. Şimdi de 9. ayın kutlu olsun. Sana yarın da abone olursun abi. Her gün düzenli abone oluyor adam. Wow. Yavaş. Ah. Bu çocuk sabit duracak, ateş edecek ona. Yoldan geçseydi o adam bunu öldürmüştüm ben.
Abi. Fight'ı oynar mı çocuk ya? Birazcık açık peekleyeyim de şöyle. Ben çekebilirim belki. Aynen kanka, çık hadi hadi. Hadi hep beraber bekliyoruz seni şu anda o çatıya çıkıp bana peek atmanı. Helal olsun, çıktım be kral. Adamsın. Hadi fight. Bir de oğlum nasıl çıktın lan çatıya? Abicim bunlar headshot değil de ne atıyorum ben buna ya? Demin ilk double headshot attım çocuğa. Ne kadar avantajsız görüyor musun? SLR ne kadar çok güçlü. Adam hani benim her hitim headshot attığımda 70 vuruyor zaten. Adamın bir hiti sadece 80-90 vuruyor kas gücüm olduğu için o da. Normalde tek atıyor da. Tutturması çok zor ki. Ben 20 mermi atıyorum, adam bir mermi atıyor. Arabayı alacaksa alsın, hiç fark etmez ya. Ben de çıkacağım bu arabanın çatısına. Sonra atarız fight'ı. Ay aşağı düştüm. Daha rahat çıkılıyor. Bana gelme oğlum ya, git git. Güçlü bir şey abi ya. Yani yapacak bir şey yok. Adam bana sniper sıkmaya devam etsin. Böyle bir zevklap yok ha. Kanka manyak mısın sen? Sapık falan mısın ya? Binsene lan arabaya. Elinde patladı. Burada birazcık cins bir hal almaya başladı ya ufaktan.
Tam sandım lan. Bu baginin sahibi bir yerlerde de dur bakalım bulacağız. Az sonra o bana patlar o çocuk. No, bu çok basit oldu abi. Azıcık zorlayın da hani eğlenceli olsun oyun. Bu silah diyorum ya güçlü bir şey diye. Headshot body shot bittin. Ama ona flank atacağım ya bu çocuğa. Ama ilk önce arkadaki AK'liyi öldürmem lazım. Tabii ya bir de şöyle bir sorun var. Ben buraya çok fazla adam çekiyorum. Böyle sıka sıka. Allah belanı vermesin. O ne oğlum? Ne bak ya. O kafaya çarpıştık çocukla. Bir de benim silahımda daha cheek pad yok. Yani silahta cheek pad olsa ben bilmiyorum yani. Millete herhalde şey yapmayacağız. Oyun oynatmayacağım. Adım attırmayacağım. Bu savaş niye bu kadar uzadı beyler ya? Girsek mi bunu? Hızlıca. Ben de geldim. Ama gazdasınız bu arada. Buralara girmeniz lazım. Uzadıkça uzuyor. Oynanır var mı peki? Yok sanırım ya. Ben tutarım onu her türlü. Benimle savaşması lazım. Ben geri düşebiliyor muyum? Düşebiliyorum. Emre'ymiş. Koş bakayım Emre. Benden haberi var mı? Evet, holdladım ya burayı. Hala pik atmaması çok garip. Koşmaması. Loot'a gitmemesi.
Bir canı kalıyor ya. Bir canı kalıyor ya. Can basacak bir şey bile kalmamıştır. O bayağı orada hitlendi. Kaskı ve zaten parçalandı da. Geri koşup sağa gitmesi lazım. Uğraşacağım ya. Herhalde arabası yoktu başka. Yüksek ihtimalle geçti karşıya. Ama oradan sonrası yok ki yine. Kapattırsam mı ki? Safe daha. İyice zora sokacağım ya. Zaten arabası yok. Phase 5 çok uzak kaldı. Arabasız imkanı yok, giremez. Kapattı zaten Phase 5 kendini. GG. Bir feet'te takip etmek kaldı geriye. 10 tane 20 tane falan first aid lazım oradan oraya girmesi için. Arabasız bir şekilde giremedi zaten. Öldü. Ay, ay. Anla ki kanka. Buranın üstlerine oynayalım mı? Evler var. Şurada da oynayacak sol tarafta. Yani evler dolu. Evleri biliyoruz dolu olduğunu. Benim pozisyonum güzel mi? Değil. Değiştirebileceğim bir yer var mı peki? Ama gerçi şurası güzel ya, baksana. Aynen burada cam basarım. Buraya kadar koştum vallahi ben.
Nasıl oraya kadar koştu hiçbir fikrim yok. Gerçi göstermeden çok rahat koşuluyor mesela şunun koştuğu gibi. Sağ evlerde başka adam var da bu başka. Çikpetim var mı kral ya? Vallahi öldüm ya çikpetsizlikten. O da var da o yok, oynamayacağım. Burada oğlum AWP var, oynayacağım. 56 devam o zaman. Oğlum ne loot çıktı ya 2 saniyede. Baştan doğdum. AWP'yi almamış ya, böyle biraz sabit durdu dedim. Herhalde AWP'si var. Öldük dedim de almamış ki AWP'yi. Güzel oyun çıkardık ya. 15 kill yapmışım. Ne ara 15 killim oldu bilmiyorum var ya. Keşke biraz daha boost alsaydım. Oğlum bu ne, herkes West 3 kas güç. Her hangi loot'a baksam West 3 kas güç, West 3 kas güç, kas güç, kas. O yılan mekanı en sevmediğim. Oğlum aa, ya biliyordum o evlerde birinin olduğunu. Sadece bilmekte kalmadım bu sefer. Do you like it? İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Lütfen pubg.com linkinden desteklemeyi unutmayın. Aşağıda nasıl yapacağına dair bir link var ve klip var, izleyerek destekleyin. Nasıl destekleyebiliyorsunuz? <laughs> Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. GG's.